Senin gibi sorgulamadan, doğruyu yanlışı ayırt etmeden her şeye böyle balıklama dalan herkese cehennem hak. Ne kadar meraklısınız cehenneme gitmeye ya. Ya sen bir de bir kadınsın ya. Saydığın şeyleri yapanlar erkekler olamaz mı? O zaman Allah erkek ve kadın arasında ayrımcılık mı yapıyor? Nasıl bir inanca sahipsiniz? Hani cennet annelerin ayaklarının altındaydı? Şimdi sizin hakkınızı ben savunuyorum diye ben kötü olacağım. İmanınızı bir gözden geçirin artık.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Tribünler oynamaya gerek yok. Bir de sen kadınsın bunu nasıl söylüyorsun şekline veya gidip kadın hakları savunucusuymuş gibi bir role bürünmeye gerek yok. Zira Nisa suresinde geçen ayet-i celleyi de ateşler senin getirip önüne koyup kadın hakları savunuculuğu yaptıklarını iddia ettiklerinde patana çekmeye o öyle değil bu böyle değil demeye başlarsın. Biz ise o öyle değil bu böyle değil demiyoruz. Bakın hadis sahihtir. Hadis-i şerifin manası da sahihtir. Ancak sen bağlam nedir bilmeden geliyorsun, bunları bağlamından kopuk eleştiriyorsun. Çünkü bağlamından kopuk ayet sunmaya alışmışsın. Burada Efendimiz onlara diyorlar ki ben cehennemin çoğunu kadınların teşkil ettiğini gördüm, dikkat ediniz. Oradaki sahabe annelerimiz de bu nasıl bir din ya? Kadınları aşağılıyor demiyorlar aşağı. Diyorlar ki niçin ya Resulallah? Efendimiz diyor çokça lanet ediyorsunuz. Kadınların fıtri olarak kendi aralarında düştükleri hatalardan birini vurguluyor. Ardından sizlere karşı yapılan ihsanlara karşı nankörlük yapabiliyorsunuz. Men la yeşkurin nase la yeşkurillah. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükredemez. Hadisinin sırrınca bunu yapmadıklarından ve çok kolay bir şekilde bazıları fıtratına yenik düşerek hata yapabildiğinden dolayı Efendimiz bunu uyarıyor. Buna tevbihi usul veya üslup denir. Yani azarlayıcı veya uyarıcı usul ve üslup. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem böyle bir usul ve üslub ile o hanımlara bakın sizler bir araya geliyor, çokça zaman geçiriyor ve boş çokça boş vakit bulabiliyorsunuz. İşte o bulabildiğiniz çokça boş vakti bu şekilde fıtri olarak düşme ihtimalinizin olduğu hatalara çevirmeyiniz. Vaktinizi doğru değerlendiriniz şeklinde onları uyarıyor ve onlar üzerinden bütün bu fıtri anlamda buna düşme ihtimali olan kişiler uyarıyor. Bir ikincisi, çok az bir şey insanlığa dair bir bilgin ve fikrin varsa zaten insanlığın çoğunu kadınların teşkil ettiğini bile, bilecek ve göreceksin. İnsanlığın çoğunu kadınların teşkil ettiğini ve çoğu insanlığın çoğunun cehennemi oluşturduğunu göz önüne aldığımızda cehennemin de çoğunluğunu zaten nüfus dağılımı gereğince kadınların teşkil edeceği ortadadır. Burada kadınları bir aşağılamak yok. Bilakis kadınlara verilen değere binaen onların fıtri olarak rikkat sahibi oldukları, yani nezaket ve incelik sahibi oldukları onlara hatırlatılıp şeytanın kendilerini bu rikkatlerinden, yani nezaketlerinden ve inceliklerinden vurmaması onlara salık verilmiştir. Bilmiyorsan sus.